33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Tüm dünyanın her yerinden binaların ışıklarına baktığınızda lotus şeklinde, T şeklinde görebilirsiniz. Yönetimin kendisiyiz. Derin, ağır duygular, sızıntılar içerisindeyiz. Hicretiz, ümreyiz. Acımız, ağrımız, sızımız yoktur. Fakat gelip geçicidir. Olan ağrılar, sızılar hepsi pekiştirilecektir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Paşalarımıza, büyüklerimize sevgiler, saygılar. Yönetim tarzımız ordu evi şeklindedir. Tümen şeklindedir. Tümen içtima şeklindedir. Kol ordu şeklindedir. Rahatımız ömür boyu yerindedir. 135 devletlik, milletlik. Ordu evi dışarısı bizler gençler garsoniyer kıyafetlerimizle bulunmaktayız. 33 TM 01'in kendisiyim. Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Aileler ordu evlerine buyur olur. Ailemde yaşıyordu olsaydı aynıydı. Bizler de büyük paşalarız, emirlerindeyiz. Emir komuta zinciri böyle devam etmektedir. Kendi binalarımız, evlerimiz, arabalarımız, dairelerimiz mevcuttur. İnternetten yazmamız, imzalarımız, fiş fatura, manifesto, TRT yazıhanelerimiz, lojistiklerimiz 135 devlette, millette zincir halinde devam etmektedir. Şikesizdir. Olan ağrılar, sızılar da ümredir. Hacıyız, hicretiz. 4 kitap üzerinedir. Allah'ın da emrindeyiz her zaman. Allah'ın kullarıyız. Budur, başka da bir şey. Sevgiler, saygılar. Merkez bankalarına, adliyelere hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Valla internete istediğinizi yazabilirsiniz. Faturalar, fiş faturalar bana gönderin. Ben onayladım. Hepsini ödüyorum. Kendime de yazıyorum praktis olarak. Bana da uygun gördüklerinizi satın alırsınız. Ev, araba, iş yeri. Milli Askeri Şura onayladıktan sonra alırsınız. Hangisine, renk uygun mu, trafiğe uygun mu? Cadde, sokak, mimarlar odaları birliği, fen ilim bilim.
Paşaların noter tasdikli caddeler, sokaklar, il jandarma komutanlıkları, nizamiyeler, tümenler, nizamiyeleri de onaylatırsanız seviniriz. Giriş çıkış saatini yazarlarsa fiş, fatura, manifesto eklemeniz, ben zaten onaylısı bende hazırdır. Tüm dünya avukatları onaylayacaktır. Satın alınmıştır da artık sizlerindir. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar basit. Shell Petrol, Cihangir Göktaş Kennedy. Nereye istiyorsan satın alabilirsin. Sorun yok yani. Biz de çalıştık, ürettik. Bizim elimizde de mevcut. İçiniz rahat etsin diye ben bugün de bildiriyorum. Hiç sorun yoktur yani. Terörde de varız, mafyada da varız. Her şeyde de varız. Sonuna kadar, sonuna kadar. Baş edebilen varsa gelsin buyur, <laughs> baş etsin, ben daha ne diyeyim Allah aşkına yani, diyecek bir şey yok.
Ölümden de korkmayız.
Ya ölümden zaten Hollywood'da korkmuyoruz. Burada niye korkuyoruz? Vallahi paşalar benimle görüşmek istiyor diyor. Kaç katlı binadan atlamışsın, zıplamışsın, girmişsin. Hala her yerim ağrıyor. Ağrımıyor lafın gelişi. Yani varsa vardır. Aksiyonlarda da varız. Her filmde de başrol. Starın kendisi.
Komutanım 52. kata tırmanırken sizi görmüşler 45. katta.
Spider-Man mi?
Evet.
O ben o konulara 52 değil 103'tür o, 107'dir, 111. Chicago var, Michigan var. Avustralya, Melbourne var. Suudi Arabistan var, Kuveyt, Dubai var. Dünyanın beş bir yanı var, doğru.
Yükseklik korkusu yok mu komutanım sizde?
Yok, bende korku morku yoktur.
Ölümden de korkmuyorum diyorsunuz.
Yok, korkmam ben. Paşalar emir verir yaparım ha. Bende korku yoktur. Benim etrafımdakilerde de korku yoktur. Yaparız yani. Filmi biter, bitirir çıkar gideriz. Sorun yok. Paramızı da alırız.
Örümcek adam kıyafetini giymişsiniz komutanım tırmanırken.
Örümcek kıyafeti de giydik ya. Hepsinden de giydik. Giymedik mi?
Çünkü siz soyunurken görmüşler aşağıda. Bana haber geldi.
Var var. Öyle bir durumlar var.
Ne yaptınız komutanım 52. katta, 100. katta?
Ben karışmıyorum o konulara, girmiyorum. Yasaklı konular o konular.
Komutanım bir şeyler çeviriyorsun ama haberimiz yok.
Ama ben film çevirmiyorum ama ben konu farklı konu. Ben evleneceğim, çoluk çocuğa karışacağım.
Valla
Ben karışmıyorum böyle şeylere. Ben tövbekar olmuşum da artık karışmıyorum. 72 doğumluyum, bende yok öyle bir şey yani.
acil aranıyor değil mi komutanım?
He.
Evlendiğin insandan ne gibi özellikler ararsın komutanım? Özel bir soru.
Yok, hiçbir özellik aramıyorum. Kayınvalide, kayınpedere birayı dayayacağım. Herkesin gözünü, dünyanın göz önünde. İçki. İçkili sarhoştur. Ne yaptığını bilmiyor. Hanımıma da öyle. İmzalayacağım. Ben de imzalayacağım. Yarın olsun düşünürüz.
Çocukların olmasını istersin.
He. Çoluk çocuk paşalar bakacak çocuğa. <laughs>
Çocuğunuz olursa adını ne koyacaksınız komutanım?
Çocuğun Allah yardımcısı olsun vallahi. Bilmiyorum, Allah büyük.
Çocuğunuz olursa adını ne koyacaksınız komutanım?
Düşünmüyorum. Vallahi Allah büyük, ben karışmıyorum o konuya. Çocuk İngiltere tarafına mı gidecek, Suudi Arabistan tarafına mı? Ben bilmiyorum ki. Greenwich'tir bu Kennedy ailesi Avustralya'ya kadar uzanıyor. Ötekilerin çocuklarının isimleri ne olacak? Onları bir söylesinler, ben de karar vereyim hangi çocuğa hangi ismi koyacağımı. Kız mı olacak, erkek mi olacak?
Kız mı seversiniz, erkek çocuğu mu seversiniz?
Kız da severim, erkek de severim.
Evlattır, candır diyorsunuz.
Ne? Bizde dönmek yoktu. Ben alırım yani. Ben alacağım dedim mi alırım. O kızı alırım ya. Ben bırakmam.
Hadi anne baba vermese komutanım.
Ya ben içki, alkol, viski dayarız biz. Ben bırakmam vallahi. Ben haberleri olsun, ben bırakmam vallahi. İçkiyi dayarım sarhoş. 10 günde olsun 20 eninde sonunda pes edecek yani. Bırakacak kızı. Böyle şey olur mu ya? Dünyanın neresinde görülmüş öyle şey olur mu? Dünyanın her yerini veriyorum daha ne ık mık diyeceğiz. O ya terördür ya mafyadır, tehdit etmiş. Biz inanmayız yani. Ben Kennedy ailesiyim ha. Kennedy soyadını alsın gitsin nereye isterse ömür boyu alışveriş ya buradan ödüyorum ben. İnternete yazıyorum, ödüyorum. Fiş fatura manifesto Merkez Bankası'na geliyor, alsın. Avustralya'ya kadar arazi alsın, ben yani yok demem ki, inşaat yaptırsın abi. Ne yapacak kızıyla gezip bu yaşa turşusunu kuracak. Boy, post, fizik hepsinde yerli yerinde.
Senin de boyun posun yerinde komutanım.
Yeterli ya benim de.
Sen de yakışıklısın komutanım.
Ye, normal abi, herkes ya 50-50 0.
Vallahi yakışıklısın. Yakışıklısın komutanım.
Ya zorla güzellik olmaz abi.
Bakımlısın. Kibarsın.
İyidir, iyidir.
Nobel ödüllerine layıksın.
Ya ayıkken almak zor ama içkiliyken alırız yani.
İçkiliyken dayanırım kapıya diyorsun komutanım.
Tüm dünyada içkiliyken tamamdır. Sabah hatırlamaz zaten. Nasıl aldın? Ben de içkili olurum. En sonunda ben içerim, tamam. Sabah uyandığımda ben de hatırlamam nasıl. Evli işte, tamam işte, hanımdır. Bu kadar basit. Ne milletin içini yakacağız, milletin içi yansın, bizim içimiz yansın.
33 TM 01'in kendisinin yazık günahtır. El kızıdır yani. Zorla güzellik olmaz ki.
Yani kayınbaba direnirse ölümden korkmuyorum diyorsun.
Tabi tabi. Yok yok. Biden aynı Biden ha, Biden'dır. Trump'tır aynı babası.
Kaynana da direnirse komutanım ne olacak?
Ya bir şey onlar o bir şey olmaz, bir şey olmaz vallahi. Biz Margaret Thatcher'a hanımefendi bizim hala tarafı, dayı tarafı, yeğenler. Onlar öğretti bize bir şey olmaz. Bayan tarafına da bir şey olmaz, erkek tarafına da bir şey olmaz. Adliyelere de duyurulur. Gerisini zaten zenciler öyle laf olsun diye yapmış. Ha, o zenciler çok yapmış.
Zencilerden de korkmuyorum diyorsun komutanım.
Zencilerden korkmayız biz.
Ölüm diyorsun bizim uyku saatimiz.
He.
Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar dar olsun, yar yar dar olsun.
Elinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, dar olsun.
Ben ölürsem sevdiceğim var olsun, yar yar var olsun, yar yar var olsun. Sesiniz güzel komutanım, hadi biraz alalım.
Normal abi iyi.
Hadi bir daha.
He?
Mezarımı
Arımı derinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, dar olsun.
dar olsun, yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Ben ölürsem sevdiceğim var olsun, yar yar var olsun.
Yar olsun, yar yar var olsun, yar yar var olsun.
Ağzına yüreğine sağlık komutanım.
Sağ ol.
Benden size bir ödül.
Ya verirse verir kızına, içki içmeye gerek yok. İçki alkole karşıyız zaten biz.
Vermese içerim diyorsun.
İlahiyat var. İlahiyat, <laughs> ilahi takdir Allah'ındır. Hemen shopping center'lar, shopping center, alışveriş, herkes işte evine, işine. Herkes yoluna, kendi yoluna. Nedir yani o kadar büyütüyorlar? Kızdır. O kadar büyütecek ne daha erkektir, damattır. Büyütecek bir konu yok yani. Hiçbirimizin heyecan yapmasına, yüzünü suratını asmasına gerek yok. Üzmesine, üzülmesine gerek yok. Etrafı kırmasına gerek, ayıp böyle şeyler yani.
Saygımda kusur etmem diyorsun yani.
Tabii ben TRT'ye de çıkar konuşurum. Tüm televizyon programlarına dünyada ben ayıp değil, ben utandırayım diye değil, rezil edeyim diye değil. Ya insan zaten rezil de olur, vezir de olur. Bu konular ayıp değil yani. Öyle olmuş, öyle olmuş. Daha yapacak bir şey yok.
Yine ara sıra böyle içim sıkılıyor, öyle oluyor işte. Yoksa kız tarafı da öyle, içi sıkılır, öyle düzelir yani. Ümredir. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz komutanım. Çalışıyoruz işte. Geldik sabah dükkanı açtık.
Güzel ha. İyi.
Dedik bir video çekelim.
Vallahi iyi yapmışsınız ha.
Bizi kırmadınız. Şu anda bizi izleyen güzel insanlar var.
Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Sürçülisan ettiysek affola.
Buradan herkese en derin sevgiler, saygılar.
En derin sevgiler, saygılar. Present uçak kullananlara, Sacramento gemisi kullananların hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı, tüm dünyanın her yerine sevgiler, saygılar, Cihangir Göktaş da dahil. Sevgiler, saygılar. Yaşı büyüklere sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Emir subaylarımıza Mesut Canan Koral, Mesut Canan Koral.
Aha. Emir subaylarına, hepsine, Mesut Can, Koran beyefendilere buradan sevgiler, saygılar.
Herkese sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.
Hı?
Allah'a ısmarladık.